Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber internetten aldığım popitler ve kendi aldığım popitleri karşılaştırıyoruz. Öncelikle internetten aldığım popitlere değinmek istiyorum. Şekilleri ve renkleri kesinlikle yanlış geldi. Ben bu pembe popiti şu gördüğünüz popit olarak almıştım. Ama bana bu geldi. Bu gördüğünüz popiti de bu olarak almıştım ama bu geldi. Ve bu popit var. Bunu da bu olarak istedim. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bunlar da bunlar. Ve son olarak bu. Bunu da bu şekilde istemiştim ama böyle geldi. Aradaki fark açıkça ortada. Bu internetten getirdiğim popitlerin tanesini on T L ile on iki T L arasında aldım. Ama hiçbir istediğim gibi gelmedi. Ya şekil ya renk hepsi farklıydı. on liraya verdikleri sesi dinleyelim. Bir de kalite popit sesi dinleyelim. Ve aşırı sertler. Bir de buna bakalım. on T L'ye değer mi siz söyleyin. Sırada görerek aldığım popitler var. Görüyorsunuz ve sesini bilmiş oluyorsunuz. Böylece rahat bir şekilde alıyorsunuz. Ama fiyatları kesinlikle daha pahalı oluyor. Nerede altmış beş T L, nerede on T L. Ama ben böyle almayı tavsiye ediyorum. Bir daha da internetten getirir mi bilmiyorum. Bazı dükkanlarda böyle ucuz popitleri de bulabilirsiniz. Ben bunu on T L'ye almıştım. Bir kırtasiyeden aldım. Aşırı kaliteli olduğu söylenemez ama on T L'ye gayet güzel bir popit. En azından böyle hayal kırıklıkları yaşamazsınız. Bu arada kesinlikle merak edeceğinizi biliyorum. Bunları çok güvenilir olduğunu düşündüğümüz en iyi internet sitesinden aldım. Maalesef ismini söyleyemem ama en çok yapan site olduğunu söyleyebilirim. Ne yapan diyeceksiniz? Reklam yapan site arkadaşlar. Her yerde reklamlarını görebilirsiniz. Siteyle mi alakalı yoksa getirdiğim adresten dolayı mı bilmiyorum. Ama kesinlikle istediklerim bu değildi. Ve bu arada bizim kargomuz da çok sorunlu geldi. Bunu da belirtmek isterim. Bunlar geldiklerinde siyah bir poşetin içinde içlerinde tıraş köpüğü vardı. Popit dışında hiçbir madde yoktu içlerinde. Ve çok kötü kokuyorlardı. Hemen geldikleri anda yıkadım. Ve kargoda sürekli bizi aradılar. Şu sorun şu sorun dediler. İade edilecekti. Sonradan bize gene geldi. İnternetten bunlarla uğraşacağım. Görerek ve algılayarak bu güzel popitleri alabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Görüşürüz.